Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç, Anıl Tetik'in bahçesine gizlice giriyor. Anıl Tetik bildiğiniz üzere Erkan Meriç'in Savaşçı dizisinde yakın arkadaşlarından biri ve arkadaşlar yakın arkadaş olan Anıl Tetik'e Erkan Meriç'ten birazcık onu korkutan şaka geldi. Onun bahçesine gizlice girdi ve Anıl Tetik'in de bundan haberi yoktu. Arkadaşını birazcık korkuttu ve ortaya çok güzel, çok komik anlar çıktı. Erkan Meriç de bunları bizlerle paylaştı. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in savaşçı ekibinden olan, ekibiyle olan yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videomu beğendiğinizde beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.